Merhaba arkadaşlar. Ömer'e yeni bir robot aldık. Değişik bir robot. Gözlük oluyormuş. Bu şekilde. Robotumuz da bu şekilde. Şöyle yanında resimleri gösterelim.
Hadi arkadaşlar açalım.
Bu daha sonra şöyle gözlüğe dönüşüyormuş. Biz de merak ettik nasıl.
Babam bana, evet.
Açalım mı Ömer? Açalım hadi. Şöyle.
Bana şimdi bunu hep oynayayım.
Evet. Şöyle açalım.
Hadi.
İçinden Kuro'nun talimatı çıktı.
Şöyle.
Hadi çıkartalım.
Dur, şurada ipi vardır. İpini keseceğiz.
Şunu ipi, bunu ipi yok.
Böyle kılıçları da var.
Evet, uzaktan çekiyor. Evet. Açıyorum Ömer.
Ben kılıcını aldım. Bakın böyle bir kılıcı var.
Ha, şurada bir tane daha ip varmış. Onu keselim. Evet.
Baba sen tut, bir tane ben yapabilir miyim?
Aha Ömer. Dur. Değişik bir şey oldu. Dur. Atlas çekiyorsun değil mi?
Evet.
Şöyle açılıyor. Şöyle kapanıyor burası.
Benim ayağımı kıymış gibi oldu.
Şöyle şunlar çıkıyor yandan.
Ben
Şurada çıkıyor galiba. Evet. Sonra şu nasıl oluyor?
O da çıkıyor galiba.
hadi eli bana çok taksana.
Bu da çıkıyor. Evet. Bu da çıkardık. Ömer. Dur, gözlük yapacağız. Dur. Merak ettim. Nasıl bir gözlük oluyormuş bu?
Tamam.
Bu çıkıyor mu?
Ben bir de şey var.
Bu da şey mi? Şu şekilde. Bu nasıl oluyor? Şöyle. Şöyle. Tamam, kapanıyormuş. Şöyle kapandı. Ömer gel bakalım, bu da gözlük. Ömer gel.
Ömer'e yetişmiyor ama.
Aa, camı da var.
<laughs> Gözlük böyle mi oluyormuş? <laughs>
Bir tane ben deneyebilir miyim baba, al.
Camı da var.
Tamam, sen de ne? Ver. Al bakalım. Ben çekeyim seni.
Nasıl tekrar düz olacak? Böyle.
Bilmiyorum onu.
Ona neden bakmadım.
Kafası tak. Şunda da elimde kolları da kolları mı artık?
Ana.
Neyse.
Koyalım.
Ver kollarımı.
O yan şu aç ilk önce şu kolunu aç.
Onun kutusu
Nasıl takacağım?
Bakın.
nerede?
Şunlar. Şu taraf.
Ha, bunlar
Çift taraflıymış zaten he. Çek. Hah. Burayı da çek. Diğer tarafı da çek. Şurayı, şurayı, şurayı.
kırarım diye korkuyorum.
Yok, kırılmaz. Yavaş çek.
Sen çek.
Tut sen şunu. Ben çekeyim dur. Şuradan tut gövdesini.
Hı.
Hadi şunu çıkartsana.
Tamam. Onu da ver kollarını, diğer kollarını da ver.
Çıkaracağım. Al bakalım.
Koya ama benim elime vereyim.
Dur abla bir baksın bakalım.
Ama ben bunu çok merak ettim.
Bu nereye
Merak mı ettin sen?
Evet.
takılıyor?
Bana vermiyorsunuz.
O mu? Şimdi şu robot Ömer.
Bu benim kaydı.
Şu ayakları çevirelim.
Kılıcını ver, bu koyu değil. Benim bu kötüyü,
Şöyle. Şöyle.
kötüyü, kıt diye.
Bunlar neyin nesi o zaman?
Bunlar da şuraya takılıyor galiba.
Bir dakika.
Atıyor, atıyor, atıyor.
Bakayım. Oraya takılıyor.
Tabii şurada her zamanki gibi alır böyle. Her oyuncak da böyle yapar. Değil mi Ömer?
Evet.
Meraklı abla. Böyle alır. Her şeyini kurcalar.
Evet.
Ondan sonra bize verir değil mi?
Evet. Ama bir tane kıyar kıyar.
Şu yakından çekelim.
Arkadaşlar.
Koy şöyle yakından çekelim. Şimdi şu da şuraya mı geçiyor? Dur. Hı.
Şunun gözleri dönüştürebilir miyim?
Bana ver. Bana ben işte. Kılıcını
Kılıcını tak. Dur şuraya koy kılıcını. Tak bakalım kılıcını.
Getir ben çıkartayım.
Taktın mı? Ömer.
takamıyorum.
Getir ben
Takamıyor musun? Ablan taksın.
Suya var burada.
Taktın mı şura?
taktım.
Silahını da ver. Silahı da taksın ablan.
Ben takmak.
Dur ablan taksın oğlum, sen takamıyorsun.
Şöyle herhalde.
Bakın arkadaşlar bakın gözlüğü bu böyle alıyormuş.
Hı. Getir bakalım. Şöyle. Şöyle şunu kaldırıyorsun.
Ben
Şöyle dön, şurada tutar mısın? Dönüyor. Ha. Şimdi şu da şöyle. Şöyle koyalım bak.
Ama bu havaya ateş etmez.
Evet. Böyle kalkıyor. Gördün mü Ömer? Dur şöyle arkadaşlar gösterelim.
benim
Dur bir saniye.
kanadı varmış bunun.
Kanadı mı var? Oo, arkada da bir şey var. Çok değişik bir şeymiş Ömer bu ya.
Nasıl arkadaşım?
Evet, bana versene.
Sana verdim. Hadi bakalım.
Şu işte bu kanat ya.
Beğendin mi oyuncağını?
Bunlar
Bir dakika, bir şey yapabilir miyim?
bunun öyle. Bunlar onun kılıç.
Ver bakalım ablan ne yapacakmış?
Bunlar bunun tüfekmiş tüfek ama
Ama çok güzelmiş. Dur şöyle yakına çekek de. Şöyle. Şöyle net olsun şöyle. Bak şöyle. Bak geliyor, ateş gidiyor.
verdim mi?
Kesmeye geliyor seni Ömer.
Bir de bu uçuyor yakın.
Uçuyor mu? Allah Allah. Gözlük yapalım mı tekrar?
Ben gözlük yapabilir miyim?
İzin vermiyor ama Ömer. Ömer'in oyuncağı.
Beğendin mi Ömer?
Evet. Dur bitti mi?
Aa bak o buraya takılıyormuş.
Nereye? Bakın.
Kılıçları falan takılıyormuş bak.
Bakalım.
Gitti gösteriyor.
Tam incelemeden açtığımız için.
Ver, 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 ver. Bitmiş.
Kılıçlar takılmıyor ya şura. Nereye takılıyor?
Hayır. Kafası takılıyor.
Tamam kafası ha, kafası oraya mı takılıyormuş? Tamam.
Ablacığım verebilir misin? Bir şey deneyeceğim.
Vermez ki Ömer.
Bakın, bakın.
Ömer biraz öyle. Ömer birazcık oynasın. Sonra biz Ömer'le aldıktan sonra şey yaparız seninle. Tamam mı kızım?
Bakın arkadaşlar yukarı uçtu.
Gel yakından çekelim. Gel uzaktan belli olmuyor. Of, bu nasıl robot böyle ya?
Keseceğim yansa YouTube'ayı.
Hem silahı var hem bıçağı var. Au.
YouTube'ayı keseceğim.
Aha telefonu kestin. Telefon kesildi.
Şimdi abi şey YouTube'da
Ah. Ah, beni niye vuruyorsun? Hediyeyi ben aldım, bana vuruyor. Bacağımı kesti ya. Olmaz böyle bir şey.
ateş etsene.
Ablan üzgün. Niye üzgünsün Şura?
Vermiyor çünkü bir şey diyeceğim diyorum.
Vermiyor mu? Ver ablana ve birazcık da ablam baksın Ömer.
Bu benim robot.
Olmaz mı? Tamam o zaman ben de ablana yenisini alırım.
Bacım abi şey de ayarlamam bundan.
Sana da alalım mı aynı robottan?
Hayır.
Sana ne alalım?
Başka robot al.
Başka robot.
<laughs> Yok robot alma.
<laughs> Ne istiyorsun? Barbie. Barbie bebeklerini çok seviyorum ama bir sürü Barbie bebeğim var.
Bacım ama o da şimdi hiç Barbie yok oldu. Hiç.
Şunu son kez gösterelim. Şöyle getir. Kuş.
Tane.
Aa arkadaşlar, Ömer'in kuşu var Şura'yla. Gördünüz mü siz?
Doğum olduğu için
Bak bak.
Baba.
Şura, bak kuşun adı neydi?
Limon.
Limon.
babam da unutmuş.
Limon. Kızım, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Ömer, hadi arkadaşlar vedalaşalım.
Tamam.
Ah, kesmeden vedalaş. Bizi kesmeden vedalaş. Ah. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Tamam lan, tamam, hadi beni kesme yeter.